Merhaba, kaynaklarınızdaki zengin bilgilere birlikte yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Bugün ajandamızda siyaset biliminin temel kavramları var. Elimizdeki akademik makaleler üzerinden gidiyoruz. Neler var? Siyaset nedir? Bürokrasi nasıl işler? Yolsuzluk nereden çıkar? Kültürün bu işlerdeki rolü ne? İşte bu gibi karmaşık görünen konuları sizin için biraz daha açmaya çalışacağız. Tanımlar önemli, Türkiye'deki tarihsel bağlam önemli, bir de tabii kültür gibi daha geniş resme bakacağız. Kaynaklardaki o can alıcı noktaları, ilginç bağlantıları damıkmaya çalıştık. Hazırsanız başlayalım mı? İlk soru en temeli. Siyaset dediğimiz şey tam olarak ne? Klasik tanımlar var tabii. Hani şu Lasswell'in kim, neyi, ne zaman, nasıl elde eder ya da Easton'ın değerlerin otoriter dağıtımı gibi. Ama işte kaynaklardan biri bu klasik bakışa pek katılmıyor.
Evet, Mehmet Akif Kayapınar'ın makalesi tam da burada devreye giriyor. Diyor ki bu yaygın tanımlar özellikle bizim gibi toplumlar için, yani Türkiye gibi yerler için bazı şeyleri ıskalıyor. İlk eleştirisi şu. Bu tanımlar siyasal düzeni sanki hep varmış gibi, sorgulanamazmış gibi alıyor. Ama Türkiye'de mesela siyasal düzenin nasıl olması gerektiği hala temel bir tartışma konusu. Yani düzenin kuruluşu meselesi atlanıyor.
İlginç. Yani siyaseti sadece var olan bir düzen içindeki paylaşım kavgası olarak değil de o düzenin kendisinin nasıl kurulduğu, neden o şekilde kurulduğu sorusu olarak da ele almak lazım diyorsunuz.
Kesinlikle ikinci eleştiri de bununla bağlantılı aslında. Siyaseti hep bir çatışma, bir rekabet alanı olarak görmeleri. Tamam, güç mücadelesi var, bu yadsınamaz ama siyaset sadece bu mu? Değil. İşbirliği var, dayanışma var, kaynakta muhabbet diyor mesela, yani sevgi, bağlılık, sonra İbn Haldun'un o meşhur asabiyet kavramı var. Hani şu toplumsal bağ, grup ruhu dediğimiz şey. Bunlar olmadan toplum nasıl ayakta kalır, nasıl ortak iş yapar? Ama işte o ana akım tanımlar bu birleştirici yönü pek görmüyor.
Anlıyorum. Üçüncü bir nokta daha vardı sanırım. Süreçle ilgili.
Aynen öyle. Siyaseti sanki donmuş bir an gibi ele alıyorlar, fotoğraf karesi gibi. Halbuki siyaset dediğin dinamik bir süreçtir. Sürekli akar, değişir. Peki neden bu eksiklikler var? Kayapınar iki temel sebep gösteriyor. Birincisi, diyor, siyaset bilimi alanında uzun süre bir Amerikan hegemonyası vardı. Orada düzenin kuruluşu temel bir dert olmadığı için sanki bu evrensel bir sorun değilmiş gibi yaklaşıldı.
İkincisi de 17. yüzyıl Avrupa'sında ortaya çıkan o mekanik dünya görüşü, hani Newtoncu bakış açısı, toplumu atomlar gibi bireyleri birbirinden kopuk ele alıyor, ilişkileri sadece çıkar çatışmasına indirgiyor, zamanı dışlıyor.
Peki bu kadar eleştiriden sonra Kayapınar nasıl bir alternatif sunuyor? Daha kapsayıcı bir tanım öneriyor sanırım, değil mi?
Evet, çok daha geniş bir çerçeve çiziyor. Ona göre siyaset sadece iktidar kimde sorusuyla ilgili değil. Aynı zamanda, bakın burası önemli, siyasal toplumun nasıl oluştuğu, yani hangi değerler etrafında bir araya gelindiği ve bununla birlikte iktidarın nasıl merkezileştiği, nasıl sınırlandırıldığı, nasıl kullanıldığı ve tabii nasıl el değiştirdiğiyle ilgili tüm faaliyetler. Yani işin içine adalet giriyor, muhabbet giriyor, asabiyet giriyor, düzenin kuruluşu da giriyor. Siyaseti bir süreç olarak görüyor.
Bu tanım gerçekten de bakış açısını değiştiriyor. Mesela bir siyasi olaya bakarken sadece kim kazandı, kim kaybetti değil de bu olay bizim toplum olarak bir aradalığımız hakkında ne söylüyor diye de sormak lazım belki. Sizin için ne ifade ediyor bu? Gündelik hayattaki siyasi tartışmaları bu çerçeveyle düşünmek yorumlarınızı değiştirir miydi acaba?
Siyasetin ne olduğuna dair bu geniş perspektiften sonra şimdi biraz daha özele inelim. Devletin o büyük makinasına, yani bürokrasiye ve onun siyasetle ilişkisine bakalım. Hani şu memurlar, kurumlar, idari yapı. Türkiye'de bu ilişkinin tarihi epey çetrefilli değil mi? Hem de nasıl? Elinizdeki Yazıcı ve Katılmış'ın makalesi tam da bu noktaya odaklanıyor. Diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan miras olarak oldukça merkeziyetçi, otoriter ve bürokratların, yani yönetici elitlerin ağırlıkta olduğu bir idari yapı devraldı. Özellikle Tanzimat dönemindeki reformlar, hani şu 19. yüzyıldaki yenilikler, modern bürokrasiyi kurumsallaştırıp merkezi gücü arttırmış. Yani Cumhuriyet kurulduğunda zaten güçlü ve yönetime alışkın bir bürokratik gelenek vardı.
Makalede 1923-1950 arası tek parti dönemi için bürokrasinin altın yılları deniyor. Bu epey iddialı bir ifade. Neden altın yıllar? Ne olmuş o dönemde?
Şöyle, çünkü o dönemde bürokrasi siyasi alan üzerinde çok belirgin bir hakimiyet kurmuş. Cumhuriyet Halk Partisi yani CHP ile devlet kurumları neredeyse iç içe geçmiş. Hatta CHP büyük ölçüde bürokrasinin partisi gibi görülmüş. İşte valilerin aynı zamanda parti il başkanı olması falan gibi uygulamalar var. Yani siyasi karar alma mekanizmalarıyla idari uygulama mekanizmaları arasındaki çizgi epey bulanıklaşmış.
Yani bürokrasi sadece uygulayıcı değil, aynı zamanda oyun kurucu gibi bir role mi sahip olmuş?
Tam olarak öyle. Cumhuriyeti kuranlar, o büyük reformları yapanlar kimlerdi? Büyük ölçüde asker ve sivil bürokratlar.
Kaynakta da belirtildiği gibi bu elitler kendilerini toplumu aydınlatacak, modernleştirecek bir öncü olarak görüyorlardı. Hani halk henüz hazır değil, biz onları yukarıdan aşağıya yönlendirmeliyiz gibi bir anlayış hakimdi. Bu da bürokrasiye sadece emirleri yerine getirme değil, aynı zamanda yön belirleme, yani siyasi bir rol biçiyordu.
Bu durumun demokratikleşme açısından bazı sıkıntılar yarattığı da belirtiliyor herhalde kaynakta.
Evet, kaçınılmaz olarak bürokrasi bu kadar siyasallaşınca, yani taraf olunca, tarafsızlığını yitirince demokratik süreçlerin sağlıklı işlemesi zorlaşıyor. 1946'da çok partili hayata geçilip, özellikle 1950'de Demokrat Parti iktidara gelince bürokrasinin doğrudan siyasi gücü, evet, göreceli olarak azalmış. Ama makale diyor ki, o güçlü bürokratik gelenek, o siyasetle iç içe geçmiş yapı, etkisini sonraki yıllarda da sürdürdü. Yani seçilmişlerle atanmışlar arasındaki o gerilim, Türk siyasetinin kronik meselelerinden biri haline geldi.
Bu tarihsel arka planı düşününce, mesela bugün duyduğumuz bazı tartışmalar, ne bileyim devlet kurumlarının bağımsızlığı, liyakat meselesi, siyaset bürokrasi dengesi gibi sizce de daha farklı bir anlam kazanıyor mu? O altın yılların izleri bugün hala ne kadar hissediliyor olabilir? İktidar, yönetim güzel ama bir de işin gölge tarafı var tabii. Gücün kötüye kullanılması ihtimali. Şimdi biraz da bu konuya, yolsuzluk meselesine bakalım. Kaynaklar farklı tanımlar getiriyor.
Evet, mesela Joseph Nye'ın tanımı sık kullanılır. Kamu görevini rüşvet, adam kayırma, zimmet gibi yollarla kişisel çıkar veya statü için kötüye kullanma. Carl Friedrich daha genel bakıyor. Kamu gücünün özel çıkarlar için kullanılması diyor. Hatta bazıları işi Hobbes'a kadar götürüp hani insan insanın kurdudur fikrine atıfla yolsuzluğun insanın doğasındaki o açgözlülükte, bencillikte kökleri olabileceğini söylüyor.
Güç ve para arasındaki o bitmeyen dansı yani.
Aynen öyle. Refaha yani paraya sahip olmak toplumun kurallarını kimin koyacağını etkileyebiliyor. Tersinden de refah elde etme arzusu siyasi gücü elinde tutanları etkileme çabalarını doğuruyor. İşte lobicilikten başlıyor, rüşvete kadar gidiyor. Kaynaklar diyor ki yönetişimin zayıf olduğu, hesap verme mekanizmalarının işlemediği, kurumların kırılgan olduğu yerlerde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde yolsuzluk daha yaygın. Kurumsal zayıflık yolsuzluğa kapı aralıyor adeta.
Ama anladığım kadarıyla bu işin tek bir reçetesi yok, değil mi? Yani yolsuzluk her yerde aynı şekilde işlemiyor. Kültür, tarih, hepsi etkili.
Kesinlikle. Kaynaklar bu noktayı çok net vurguluyor. Yolsuzluğun evrensel bir tanımı, evrensel bir şekli yok. Her ülkenin kendi hikayesi var, kendi kültürü, kendi siyasi sistemi içinde farklı biçimlerde ortaya çıkıyor. Hatta farklı algılanıyor. Kültürel görecelilik dediğimiz şey burada da karşımıza çıkıyor.
Mesela Uganda örneği veriliyor. Başta halk yolsuzluğa biraz tepkisizmiş ama kötü yönetim canlarına tak edince sivil toplum harekete geçmiş. Öbür tarafta Singapur var. Demir yumrukla, katı yasalarla yolsuzluğu büyük ölçüde bitirmişler. Rusya'nın o sosyalizmden sonraki geçiş dönemi var. Otorite boşluğu ve yolsuzluk patlaması. Ya da Avrupa Birliği gibi yerlerde bile hani doğrudan rüşvet azalsa da fonların yanlış kullanımı, sahtekarlık gibi başka sorunlar olabiliyor.
Peki, madem bu kadar yaygın ve köklü bir sorun, nasıl mücadele edilecek? Kaynaklar ne gibi yollar öneriyor?
Evet, bir dizi mekanizma sayılıyor. Şeffaflık lazım, hesap verilebilirlik lazım, cezalar caydırıcı olmalı, yargı bağımsız olmalı, çıkar çatışmalarını önleyen kurallar getirilmeli, kamuoyu bilinçlendirilmeli, medyanın, sivil toplumun denetimi önemli, ombudsman gibi bağımsız kurumlar kurulmalı, liste uzun. Ama kaynakların hepsinin altını çizdiği çok kritik bir şey var. Bütün bu reformlar, yasalar, kurumlar ancak ve ancak tepede gerçek bir siyasi irade varsa işe yarar. Liderlik kararlı değilse, yolsuzlukla mücadeleye gerçekten inanmıyorsa en iyi kanunlar bile kağıt üzerinde kalır. Sierra Leone örneği bunu gösteriyor. Yasalar var ama liderlik zayıf kalınca sonuç alınamamış. Carl Schmitt'in uyarısı da burada anlamlı. Yolsuzlukla mücadele edemeyen devlet zayıflar, dış müdahaleye açık hale gelir diyor.
Bu tabloyu düşününce sizin kendi çevrenizde gördüğünüz sistemler, çalıştığınız yer, yaşadığınız şehir, ülke yönetimi ne kadar şeffaf? Yolsuzlukla mücadelenin bu kadar zor olmasının altında yatan temel sebep ne sizce? Sadece yasa yapmak yetiyor mu yoksa işin daha derin, kültürel, yapısal boyutları mı var? Buraya kadar siyasetin tanımına, devletin yapısına, işleyişteki aksaklıklara baktık. Şimdi biraz daha derine inelim. Tüm bunların altında yatan, bazen görünmeyen ama çok güçlü bir etken var. Kültür. Kültür, siyaseti, hatta ülkelerin dış politikasını nasıl şekillendiriyor? İşte Murat Bayar'ın makalesi tam bu konuya odaklanıyor.
Kültür dediğimiz şey en basit haliyle bir grubun ortak inançları, değerleri, normları, sembolleri, davranış kalıpları. Doğuştan getirmiyoruz, öğreniyoruz, içinde yaşadığımız toplumdan alıyoruz, sonraki nesillere aktarıyoruz. Kelimenin kökeni Latince culera, toprağı işlemek demek. Aydınlanma düşüncesi, kültürü biraz doğanın karşıtı, insanın akılla, eğitimle ulaştığı bir seviye gibi görmüş. Ama sonra Alman düşünür Herder çıkmış, demiş ki her kültürün kendi halk ruhu, Volksgeist var, her biri kendi içinde değerli. İşte bu kültürel görecelilik fikri.
Bugün anladığımız kültür kavramı daha çok bu yoruma yakın aslında.
Ve anladığım kadarıyla bu kültür kavramı özellikle Soğuk Savaş bittikten sonra siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler yani UI çalışmaları için çok daha merkezi bir hale gelmiş. Neden bu ilgi patlaması yaşanmış?
Şöyle, çünkü Soğuk Savaş bitince dünyayı sadece devletlerin rasyonel çıkar hesapları üzerinden açıklamaya çalışan o bildik modeller biraz yetersiz kalmaya başladı. Etnik çatışmalar patladı, milliyetçilik yeniden alevlendi, dini kimlikler siyasallaştı, çok kültürlülük tartışmaları başladı. Huntington çıktı medeniyetler çatışması dedi. Bütün bunlar gösterdi ki kültürel faktörleri öyle kolay kolay göz ardı edemeyiz. Salt, akılcı, çıkar odaklı modeller bu yeni dinamikleri açıklamakta zorlandı. O yüzden kültür analizlerde daha önemli bir yer tutmaya başladı.
Peki farklı UI teorileri bu duruma nasıl yaklaştı? Kaynaklarda bir ayrım yapılıyor sanırım. Liberalizm, realizm, konstrüktivizm.
Evet, ana hatlarıyla şöyle, liberalizm kültürü genelde ya pek dikkate almıyor ya da evrenselleşmenin, ilerlemenin önünde bir engel gibi görüyor. Onlar için daha çok evrensel değerler, demokrasi, ekonomik işbirliği önemli. Realizm, kültürü tamamen yok saymıyor aslında. Ulusal karakter falan gibi kavramlarla kültürün milli gücün bir unsuru olabileceğini kabul ediyor. Mesela Morgenthau'nun, Kennan'ın Rusya analizleri gibi. Ama realizm için esas olan devletin bekası, güç mücadelesi. Kültürel hedefler hep ikinci planda kalıyor. Konstrüktivizm, inşacılık, işte bu akım kültürü tam merkeze koyuyor. Diyorlar ki devletlerin kimlikleri, çıkarları, hatta uluslararası sistemin kuralları bile öyle sabit değişmez şeyler değil. Bunlar hep paylaşılan fikirler, normlar, kültürel anlayışlar tarafından inşa ediliyor. Yani bir devletin neyi kendi çıkarı olarak tanımladığı bile o kültürel bağlamdan bağımsız değil. Kaynaklar İngiliz ekolünün de hani şu uluslararası toplum, ortak normlar vurgusuyla bu yaklaşıma yakın durduğunu söylüyor.
Çok net.
Peki, bu teorik tartışmalar pratikte nasıl karşılık buluyor? Yani kültür somut olarak dış politika kararlarını nasıl etkiliyor? Kaynaklar üç temel yol gösteriyor anladığım kadarıyla.
Evet, üç ana mekanizma üzerinde duruluyor. Birincisi kültürün doğrudan bir dış politika hedefi olması. Yani devletler bazen bildik güç ya da ekonomik çıkar hesapları yerine doğrudan kültürel hedefler peşinde koşabiliyorlar. Etnik birliği sağlamak, dini değerleri yaymak gibi. Örnek olarak Batı Almanya'nın Soğuk Savaş'ta Doğu Almanya ile ilişkilerinde ideolojik ayrıma rağmen o Almanlık bağını hep canlı tutmaya çalışması veriliyor.
İkincisi, kültürün karar vericileri etkilemesi. Bu özellikle dış politika analizi DPA denilen yaklaşımın altını çizdiği bir şey. Yani liderlerin, diplomatların, bürokratların yetiştikleri kültürel ortam, değerleri, inançları, dünya görüşleri, bütün bunlar olayları nasıl algıladıklarını, hangi seçenekleri masaya koyduklarını derinden etkiliyor. Hani şu meşhur Ruth Benedict'in ABD hükümeti için yaptığı Japon kültürü çalışması, Krizantem ve Kılıç, bunun klasik bir örneği. Liderin kişisel ve kültürel bagajı kararlara yansıyor yani. Üçüncüsü, kültürün bir meşrulaştırma aracı olarak kullanılması. Bu belki de en sık rastladığımız durum. Devletler aslında gayet çıkar veya güç odaklı olan politikalarını halka veya dünyaya daha kabul edilebilir göstermek için kültürel, dini sembolleri, söylemleri kullanıyorlar. İşte Çarlık Rusyası'nın panslavizmi kullanarak Balkanlarda etki araması, sömürgeciliğin medeniyet götürme kisvesi altında sunulması, hatta laik bilinen Saddam Hüseyin'in Körfez Savaşı öncesi birden dini söylemlere sarılması, bayrağa dini bir ifade ekletmesi, bunlar hep bu duruma örnek.
Bu gerçekten de olaylara farklı bir pencereden bakmayı sağlıyor. Siz de şöyle bir düşününce yakın zamanda şahit olduğunuz siyasi veya dış politika olaylarında belki ilk başta fark etmeseniz de kültürel kimliklerin, değerlerin, tarihsel anlatıların aslında ne kadar belirleyici olduğunu gördüğünüz örnekler aklınıza geliyor mu? Bu kültürel gözlükle bakmak olayları anlamlandırmanıza yardımcı oluyor mu sizce? Evet, siyasetin farklı katmanlarına yaptığımız bu yolculuğun sonuna doğru geliyoruz. Siyasetin ne olduğuna dair tanımlarla başladık. Türkiye'deki bürokrasi-siyaset ilişkisinin köklerine baktık. Yolsuzluk gibi tatsız ama önemli bir konuyu irdeledik ve son olarak da kültürün tüm bu süreçlerdeki o derin etkisini konuştuk.
Gerçekten de bütün bu başlıkların aslında nasıl iç içe geçtiğini gördük, değil mi? Mesela siyaseti Kayapınar'ın önerdiği gibi hani iki kaynakta daha geniş, sadece güç mücadelesi değil, işbirliğini, toplumun oluşumunu da içeren bir çerçeveye oturttuğumuzda kültürün dördüncü kaynak ve o yerleşik bürokratik yapıların, alışkanlıkların ikinci kaynak bu süreci nasıl etkilediğini, hatta yolsuzluk üçüncü kaynak gibi sorunları nasıl besleyebildiğini ya da engelleyebildiğini daha net görebiliyoruz sanki. Aslında kaynaklar hep bir gerilimden bahsediyor gibi. Evrensel olduğu söylenen teorilerle yerel gerçeklikler arasındaki gerilim, devletin teknik aklıyla bürokrasiyle halkın iradesi arasındaki gerilim, ideal yönetimle yolsuzluk gerçeği arasındaki gerilim ya da dış politikadaki o rasyonel hesaplarla kültürel kimlikler arasındaki gerilim.
Belki sizin de üzerinde düşünebileceğiniz son bir bağlantı noktası. İlk kaynakta geçen o İbn Haldun'un asabiyet kavramı, hani o güçlü grup dayanışması, hem bürokratik elitlerin kendi içindeki o kapalı yapısında, ikinci kaynak, hem de dış politikada belli bir kültürel kimliğin dördüncü kaynak öne çıkarılmasında nasıl bir rol oynuyor olabilir? Bu karmaşık ilişkileri, bu gerilimleri fark etmek sizin etrafınızda olup bitenleri anlamanıza nasıl yardımcı olabilir?
Umarız elinizdeki bu değerli kaynaklar üzerine yaptığımız bu sohbet sizin için de ufuk açıcı olmuştur, yeni düşüncelere kapı aralamıştır. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.